Dışarısı çok soğuktu. Ben nasıl bu şehre geldim? Burası neresi? Ha. İnsanlar niye gece gece dolaşıyor? Neyse. Ben bir tane otel bulayım. Orada kalayım. Nereden çıkılıyor oraya? Bu yolu koşmam lazım. Koş, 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 koş. Eh, çıkamıyorum. Bu kitap mı? Ah. Ha. Annemin bana verdiği kitap. Koş, koş, koş. Uh, dışarısı çok soğuk. Burası. Burada otel var mıdır acaba? Acaba şurası neresi? Oraya bir gideyim. Kırdım işte. Koş, koş. Uh, buz gibi. Burası neresi acaba? Ay. Dönerci mi? Neyse ben otel arayışına çıkayım. Oo. Orası. Ha. Burası herhalde otel. Burada kiralık evler de var. Ha. Gece gece. Bunlar ne ya? Koş koş koş. Koş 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 koş. Sabah şey yaparım. Burası bence otel. Bir bakayım. Tekfen Otel. Otel. Hoş geldiniz. Otel on bir kısılıktır. Ne? Kısıl? Ne yazıyor be? Kıs ı ıktır. Bilmiyorum. Neyse. Oda bire gideyim ben. Oda bir. Evet. Burada. Oo, güzelmiş. Hemen uyuyayım ya. Oh. Sabah Olmuş. Kiralık evlere bir bakayım. Kahvaltı da yapmak istemiyorum. Aç değilim. Gece şurada görmüştüm kiralık evleri. Oo. Heh, oradalar kiralık. Orada kiralık. Hemen gideyim. Oh. Dışarıda da üşüdüm be. Ha, burası kiralık değil herhalde. Yan tarafa bir bakayım. Hemen. Aha işte burası kiralık. Nerede tabela yazıyor ya? Hemen bir bakayım. Şöyle. Hemen şöyle aramaya devam edeyim. Elmaslarım da burada hazır. Heh. Satılık ev ikisi tek elmas. Herhalde ikisi tek elmas. Benim zaten ikisi tek elmasım vardı. Hemen içeri gireyim. Köylü evine benziyor ama olur. Ev bir ev. Hemen mobilya almaya gideyim. Ee, burası... Burası market herhalde, ilk bir alışveriş yapayım. Mobilyalarımı da aldım. Hemen evime gideyim. Şöyle. Hop. Yemek masam yok ama bir şey olmaz. Şöyle. Heh. Şu yatağımı da şöyle. Dolabımı da şöyle küçük bir sehpa olur. Şöyle mumumu da koyayım. Hop. Halı almayı unuttum. Neyse sonra alırım. Şuraya da yemeklerimizi. Bir sürü yemeğim var. Bir sürü. Asla aç kalmam. Asla. Şöyle. Şunları da hop.
Şimdi halı almaya gideyim. La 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 la. La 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 la. Otobüsü bekleyeyim bari. Evet, evime dönüyorum. Yuppi yuppi. Hemen evime koş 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 koş. Halımı da aldım. Şöyle serelim halımızı. Hop. Şöyle. Hemen kaplamalarımızı da koyalım üstüne. Halımız da tamam. Şuraya da küçük bir şey yapalım. Kaplamalarımız da tamamdır. Artık evim çok güzel. Şöyle şuraya da iki tane dolap. Buraya da artan mobilyalar. Veya çalıştığım zaman gelen paralarıma koyarım. Hop. Mobilyalarımı koyayım. Tamam. Birazcık acıktım. O yüzden yemek yiyeceğim. Neyse. Bir tane şey. Biftek. Oh, mis gibi. Dışarıya çıkıp birazcık şey gezineyim. Şehri. Burası da neymiş? Araç onarımı. Ha. Tamirci gibi bir şey. Güzel. Çok büyük burası. Burası neresi? Burger. Burger yani. Hemen aynı yemeğimi yedim. Camiye gideyim. Burada cami Allah'ın evi. Ha. Aha. Abdest alayım da camiye gideyim. Allah. Şöyle. Abdestimi de aldım. Aha, ezan okunuyor.
Hatta şöyle şurada. Yukarı kata bir çıkayım. Ezan bitti de. Ha, tamam. Yani şey bitti. Burası neresi? Wow. Minareymiş. Neyse akşam oldu, eve gideyim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa, bir dakika. Ben buradaki sandığı unuttum. Şunu kırayım. Parayı almamışlar. Neyse ben bunu ev sahibine vereyim de. Şöyle. Hatta dur, otobüsle gidelim buraya. Orası çok uzak. Koş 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 koş. Hemen şöyle. Otobüsü bekleyeyim birazcık. Beni denemek için böyle yapmış. Ben ona elmaslarımı ver, elmaslarını verdim diye, diye bir sürü şey verdi. Ye, yuppi. Artık farklı bir apartmana taşınırım. Hemen şuraya. Koy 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 koy. Yes be. Hop. Hemen birazcık koyayım. Sabah olmuş. Kahvaltı yapayım. Şöyle. Oh. Bir tane de kurabiye yiyeyim. Hemen gidelim. Artık yeni ev arayışına başlayalım. Burası neresi acaba?
Girmek yasaktır. Hoş geldiniz. Ha, restoran burası. Tamam. Ay. Bir tane adam geliyor. Korktum biraz. Neyse, bu burası neresi acaba? Bir bakayım. Emlakçı. Heh. Emlakçıya bir sorayım. Nerede ev var? Emlakçı. Pardon, bir bakar mısınız? Heh, merhaba. Bunları niye bana attınız ya? Alın bunları geri. Allah Allah, ben evi istedim. Kıyafet istemedim. Ya. Heh, aldınız sonunda. Ben ev arıyorum. Acaba nerede ev var? Hı. Şu birazcık ötede bir tane apartman vardı. Orada bir tane ev var. Tamamdır, teşekkürler. Peki o ev kaç lira? Ee, bir stek altın. Teşekkürler. Bir stek altınımı alayım da oraya gideyim. Yeni eve taşınma vaktim geldi. Hemen ve koş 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 koş. Hemen şöyle. Hop. Evet. Şuradaydı evet. Yok. Heh. Az ötede bir tane apartman varmış. Hemen oraya bir gideyim. Heh, geldim. De. Buraya niye çıkılmıyor? What? Hı? Bu ne be? Ha? Heh. Şöyle. Girdim de. Burada niye hiçbir şey yok? Burası nere be? Bu şehir daha tadilatta mı?
Aa, daha evler yapılmamış. Doğru. Bu şehir tadilattaydı. Adam bana bir şey söyleyecekti ama ben gitmiştim. Burası neresi? Çok büyük bu evler. Ben buraya taşınsam çok güzel yaparım. Evime de. Bir dakika. İçerileri boş. Çünkü kimse daha taşınmamış. Tek bu apartmana ben mi taşınacağım? Kaç katlı burası be? En üst katına çıkacağım. En üst katında kalacağım ben. Bakalım ne kadarmış. Doğru, bir stek altın. Çok iyi be burası. Ben burada kalacağım. Hemen şöyle. Hop. At. Gidelim aşağı. Aşağıda muhtemelen, muhtemelen sandık vardır. Hop şöyle. Hemen aşağı gidelim. Vardır muhtemelen. Heh, burası. Artık evim var. Hem de en lüksünden. Hemen yukarı çıkayım. Asansör de bayağı hızlıymış. Oo. Çok hızlıymış hatta. Heh, geldim. Evime bak, çok iyi. Hemen şimdi bütün mobilyaları alıp geliyorum. Ve bir sürü mobilya aldım. Şimdi buraları, bir sürü bloğum da var. Buraları böyle oda odaya ayıracağım. Şimdi aslında burası ev değil. Direkt bir şey. Burası daha tadilatta olduğu için insanların kendisine yapmalarına izin veriyorlar. O yüzden ben kendim evimi bir güzel yapacağım. Ama birazcık uzun sürecek. Hemen yapacağım. Uf ya, evim çok güzel oldu da. Odalara ayırmadılar. Bir de böyle iki katlı yaptı, yaptılar. Bir tek tuvalet olacakmış. Uf ya.
Neyse. Şuraya bari merdiven yapın dedim. Yok paranız yetmiyor. Yok şu, yok bu. Başka param mı var? Bütün altınlarımı zaten oraya harcadım. Bu eşyalara falan filan harcadım. Ayrıca bu inşaatçıları tuttum. Kendim yaparım ben de be. Allah Allah ya. Evimi çok kötü yaptılar. Bari buraya korkuluk yapın dedim. Yok paranız yetmiyor diyor. Ya ödeyeceğim diyorum, paranız yetmiyor diyor. Of ya. Ben de kendim yaparım. Bir sürü mobilya aldım zaten. Korkuluklarımı da kendim yaparım. Oy! Düştüm ya. Şöyle hop. Şimdi buraya odamı yapacağım. Çok güzel bir bilgisayar sistemi olacak. Çok güzel olacak. Çok çok. Hemen şimdi yatağımı, bir sürü yatak renginde var. Bir sürü. Şöyle. Hatta şöyle koyayım. Tek kişilik. Hatta iki. Şimdi bunu böyle koyuyoruz. Bunu da böyle. Hop. Oh. Allah. Bak şimdi. Koş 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 koş. Of ya. Bunları böyle koydum. Bak. Şimdi. Şunları şöyle. Hop ve hop. Çok güzel oldu. Bak. İşten de böyle gözüktüğü için. Hatta ben bunu böyle yapacağım. Bak.
İnşaatçılar benden daha kötü inşaatçı. Bak bak. Tasarıma bak. Üf. Şuraya da halılarımızı sereceğiz. Ama bu sefer normal halı. Şöyle. Hemen halılarımızı serelim. Çok iyi oldu be. Ve of, şehir manzarasına bak. Uyuyayım birazcık. Sabah olmuş. Hemen buraya bilgisayar sistemi yapacağım. Şöyle. Şöyle hop. İnşaatçılardan benden daha kötü inşaatçılık. Ben bile onlardan daha iyi. Hop. Hop hop. Bak bak. Şöyle. Şimdi bu şeyime de hop ve hop. Çok iyi oldu. Hemen buraya laptopumu koyacağım. Hatta daha doğrusu bilgisayar. İlk önce bilgisayarın şöyle çıkmasın diye şöyle yapacağım. Oraları geri kıracağız. Nerede bilgisayarım? Nerede, nerede, nerede? Hemen ee, tut, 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 tut. Hemen bilgisayarımı alacağım. Oley be, işte bilgisayar sistemimde var. Hop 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 hop. Lan düzgün oynasana ya. Hadi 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 hadi. Yes be. Neyse. Hemen buralara bir şeyler yapalım. Hatta ben bir aşağı kata ineyim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.